Merhaba, safari turumuzda bakalım bugün hangi hayvanı göreceğiz? Vaf! Filler! Bize doğru geliyorlar. Filler unutmazmış deyimi gerçekmiş, biliyor musunuz? Yıllar önce gördükleri yolları, insanları, su kaynaklarını hatırlayabiliyorlarmış. Fillerin kalpleri yaklaşık 12 ile 21 kilo arasında olur. Ama duygusal olarak da büyük kalpleri var. Yas tutarlar, sevdiklerini korurlar, birbirlerine sarılırlar. Hortumları hem bir çiçeği koklayacak kadar nazik hem de bir ağacı yerinden sökecek kadar güçlü. Vav! Bakın ne kadar güçlüler. Fil sürülerinde lider genellikle yaşlı ve deneyimli bir dişi fildir. Hasta veya zayıf bir fili asla geride bırakmazlar. Sürü hep birlikte hareket eder. Derilerini güneşten korumak ve serinlemek için çamur banyosu yaparlar. Şu yavru filin sevimliliğine bakın. Annesiyle oynuyor. Ayaklarının altında süngerimsi yapılar var. Bu yüzden yürürken çok sessizdirler. Büyüklüğü ormanın kralını bile korkutuyor. Hey aslan, sen kralsın, nereye gidiyorsun? Hadi ama kendine gel.